Evet arkadaşlar, ara transfer döneminin son günü, son saatleri hatta. Bir akşam pazarı olur mu? Zaten çoğu ülkede transfer tahtası kapandı. Yani alabileceğiniz oyuncu sayısı çok kısıtlı. Yani burada artık yapmanız gereken bir tür sürpriz kupon gibi bir şey. Aldığınız oyuncuların kötü çıkma ihtimali çok yüksek, çok iyi çıkma ihtimali de yüksek tabii ki. Ama nihayetinde transfer sezonu, ara transfer sezonu daha doğrusu bitiyor. Fenerbahçe'nin iyi transferleri oldu diyebiliriz bana göre. Özellikle savunma anlamında Milan Skriniar ve Diego Carlos 4 dörtlük oyuncular. Talisca'yı zaten saymaya gerek yok. Bunun dışında Mimovic ve son dakika Da Silva transferi de bence Fenerbahçe'nin sürpriz transferlerinden biri. Yani gelecek vadeden ya da yatırım anlamında Fenerbahçe'ye çok katkısı olabilecek isimler. Böyle düşünürseniz tabii ki transfer bu anlamda karlı bir iş. Fenerbahçe hani şampiyon olamasa da zaten transferlerden bayağı bir gelir elde ediyor. Bakınız Ferdi Kadıoğlu. Yani çok fazla isim var Fenerbahçe'nin kar ettiği ve edebileceği. Bu anlamda bence bu konuda ben Fenerbahçe'yi başarılı buluyorum. Yani Ali Koç döneminin belki de başarı anlamında para, hani maddiyat anlamında takıma kazandırdığı şeylerden en birinci şey de bence transferler oluyor. Yani mesela Kim Min-jae gibi bir oyuncu vardı yani Fenerbahçe'de, gitti. Yani çok fazla isim var böyle. Şimdi tabii Galatasaray da iyi transferler yaptı bana göre. Yani özellikle Cuesta'yı çok tam izleyemedik ama bence iyi bir futbolcuydu. Ahmet Kutucu keza dün Frankowski diye bir kanat oyuncusu aldılar. Onun dışında Lemina var yine eski futbolcuları. Yani böyle bakarsınız transfer sezonunun aslında iki takım açısından da rekabetçi bir alanda gerçekleştiğini söyleyelim. Ha, Fenerbahçe çok fazla çalım attı. Onu da bir kenara bırakmayalım yani Fenerbahçe'nin Galatasaray'a çok ciddi transfer çalımları oldu yani. Tabii önümüzde Anderlecht maçı var. Fenerbahçe'nin savunmada çok ciddi problemleri var. Yusuf iyileşmek üzere. Yusuf'un dönme durumu var. Djiku biraz daha bekleyecek. Diego Carlos 2 ay yok. Mert Müldür dönüyor. Osayi döndü. Bir tek ana orijin stoper Skriniar var. Yani onun dışında orijin bir stoper yok. Bence Amrabat son Alanyaspor maçında sol stoper olarak gayet de iyiydi sanki. Yani iyi bir izlenim yarattı bizde. Oynayabilir mi? Evet, oynayabilir. Yani Mourinho onu orada denemek istedi ve tuttu. Fenerbahçe pozisyon vermedi. Aslında Savunmaya daha yakın olması zaten onu orada oynatmak için bir sebep. Yani 6 numara pozisyonunda biri için savunmada oynamak çok zor olmuyor. Bu yüzden bence Anderlecht maçı biraz kritik. Hani ligde Amrabat iyiydi ama hani Avrupa'da nasıl olur onu da görmemiz gerekiyor. Bakalım bu son dakika transfer gelişmeleri olursa sizlere aktaracağım arkadaşlar. Lütfen takipte kalın.